Evet arkadaşlar, şu an Volvo 940 2.0 2 litrelik Red Block arabanın detailingini yapacağız. Bu ev şartlarında bir detailing. Ben fakir takumi. Fakir olduğum çok belli oluyor mu? Yok ya, o kadar fakir değiliz. Bunların paspasını ben burada balkonda yıkadım. Şurada bir sakız lekemiz vardı, bunu çıkarttım. Yüzeyi bayağı aşındırmam gerekti. Yüzey aşındırıcılar kullandım. Buradaki yüzey aşındırıcımız Fairy Semix Memix Pro.
Reklam değildir.
<laughs> Reklam değildir.
<laughs>
Hashtag reklam değildir. Ben diğer Tunç Yüzlü 940'ın manevi babası, maddi babası da abim olur. <laughs> Hiçbir şeyde kameraman Enes Tunç Yüzlü. Umarım size güzel bir video izletiriz. Bu da 940 paspasları. Tabi 34 yıllık bir aracın olmasının beklenildiği gibi plastikler bayağı bir sertleşmiş. Paspaslar çok sert ama hala bir esnekliği var. Mika gibi olmuş ama sonuç itibariyle en azından berbat durumda değil. Hatta yani böyle bir 3-4 yıllık paspas gibi duruyor ama tabii esnekliği yok. Belki de ilk zaman çıktığında böyle bir plastik kullandılar, bilemiyorum. Yani ben çok esnek bir plastik kullandıklarını da zannetmiyorum. Böyle sert bir paspası var. Bundan sonraki süreçte akrabalarımın selam gösteriyorum hepsine. Anasını ağlattığı halıları temizleyeceğiz. Onun sonrasında da halıları Fairy ile elinde gördüğünüz, nerede o?
Şurada.
Şemix Memix Pro fırçamla, halı fırçası dediğimiz
Anlattın hep.
fırçayla temizleyeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Evet, eşyalarımızı aldık ve aşağıya doğru inmekteyiz. Tesisat. Evet, aşağıda anlatırım. Durdurabilirsin. 91 model bir Volvo var yanımızda. 940. Bundan uzun yıllar önce bir boya tamiratı görmüş. Belli yani, tamamen boyanmış. Son çamurluğumuza bundan sonraki bir işlem var. Bu arada tişörtü değiştirdim. Çok fazla dekolte veriyordum herhalde ondan. Görüldüğü üzere yaklaş. Kameraman yaklaş. Ciddi bir deniz kumu var. Şu terliğimle göstereyim. Tam şu bölgede lokalize bir deniz kumumuz var. Ve örttüğümüz örtülerden ötürü de koltuklar, ki koltuklarımız çok iyi durumda. Beyaz bir tüy almış ama bunlar giderilebilir.
Tüylenmiş.
Burada BİM'den aldığımız uzun yıllar önce bize eşlik eden
Fantom süpürge.
Phantom süpürge, kendisi tasarım anlamında 940'tan daha aerodinamik duruyor. Bununla bir temizlik yapacağız. Kedi de bir kontrolünü yapıp evet. Zaten yeterince tüyümüz var. Bir de kedilerle uğraşmayalım.
Kedi.
Şimdi durdurabilirsiniz. Evet, burada bu bölgeleri temizleyeceğiz. Bakın. Gördüğünüz üzere ciddi bir kumumuz var. Normal şartlarda bu koltuklar, bu halılar, bu trimler daha iyi durumdaydı ama iş bilmez bir ses sistemi tesisatçısı. Zaten bu trimler sıkıntılı. Volvo'nun yani bu trimler sağlam da, deri trimleri sağlam da lastik trimleri kış şartları için üretildiğinden dolayı İzmir'in ve Türkiye'nin şartları haliyle kavuruyor. Ondan dolayı bu trimlere dikkat edilmesi gerek lazım. Bunların yağlanması lazım. Belli rutinler halinde bakımlarının yapılması gerekli. Evet, bakan alan kişiler gerçekten iyi bakmış ama şu Forex dandik hoparlörleri takan eleman yani kötü değil. Hi-Fi bir ses sistemi değil. Birazcık trimlerimizi bozmuş. Onun dışında trimlerimiz gayet iyi durumda. Biz de korumak için özel bir özen gösteriyoruz. Plastik parçalarımızda birkaç eksiklik var. Şimdi temizleme sürecine başlayabiliriz. Sağ ön kapıdayız. Sesim geliyor mudur bilmiyorum. Sağ ön kapıdayız. Buraları kısa keseceğim. Zaten bunları siz de yapıyorsunuz. Burada temizliğimizi tamamladık. Ver kamerayı.
Ben buyur çeksene
Temizlik burada, yapabileceğimiz herhangi bir şey kalmadı. Tekrardan beni çek. Bir vakum cihazımız yok. Burada görülen Phantom DC 2000 2000 2000 2400 değil.
2400.
2 litrelik aerodinamik makineyle yapabildiğimiz her temizliği yaptık. Birazdan da bu koltuğu tamamladıktan sonra aracın, yani bütün videoyu bu kısımdan göstereceğim. Sineği kovalayalım. Bütün videoyu bu kısımdan göstereceğim. Bütün koltukları haliyle size nasıl temizlediğimi gösterebileceğime göre aynı rutini uygulayacağız. Sonraki aşamada ise buradaki halıyı ve bütün halıları yumuşatıcı ve deterjan karışımıyla, belki de halıların içinden geçecek, bilmiyorum. Deneyeceğiz, deneyerek göreceğiz. Temizleyeceğiz. Aracın içi pis kokmuyor ama arabanın içi bir şey de kokmuyor. Biz koku versin diye yumuşatıcı kullanacağız. Umarım şey yaptığımız zaman, arabaya ıslak ıslak bindiğimiz zaman, ki ıslak ıslak binecek bir otomobil değil, koku yapmaz. Veya ne diyecektim, köpük çıkartmaz. Köpük çıkartmaz. Evet. Bu kısımdan da bu kadar. Kameraman videoyu durdurabilirsin. Evet, normalde bu kısımları çekmeyecektim ama bunu bir kamu spotu olarak düşünebilirsiniz. Arkadaşlar, yabancıların arabasına biniyorsanız veya Yabancıların arabasına biniyorsanız, tamam mı? Yani şu görüntüyü yapmaya hakkınız yok. Yani şu görüntüyü yapmaya hakkınız yok. Evet. Dünya malı dünyada kalır ama en nihayetinde bir şeyler için gerçekten çok ciddi emekler veriyoruz. Yani ben bu arabayı aldığımız günün heyecanını çok hatırlıyorum. Yani unutmuş da değilim. Çok heyecanlanmıştık. Başka bir arabamız daha var. Modern bir arabamız daha var. Ama bu araba bizim için özel. Eski de bir araba. Nazik bakılması gerekli. Yani şunu yapmayın. Şuna gerek yok yani. Hani ben umursamıyorum o kadar ama temizlerken uğraşıyoruz yani en nihayetinde. Bu kamu spotunu da arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, gel. Yaklaş kameracı. Bu kısmın temizliğini yaptık. Halıları temizledik. Tabii halılarda bana çevir. Halılarda yılların getirdiği bir tüy eksilmesi var ve bunun önüne geçebilecek hiçbir şey yok. Yani tüyleri bayağı azalmış. Bu halının aynısını bulmak imkansız. Tekrardan ölçtürtüp yaptırabilirsin. Onda bunlar nerede yapacak? 1000 tane kıvrım var. E30 M30 olsa yine bir ihtimal sıfıra yakın olanları bulabilirsin. Belki bunu bir kalıbını alıp yenileme çalışmasına gidebilirsin ama ne gerek var? Burada biz bu aracı gündelik olarak kullanmaya çalışıyoruz. Gündelik olarak kullanıyoruz. Yani böyle evet, bir klasik araç benim gözümde. Belki klasik araca göre belki biraz daha genç olabilir. Bu aracı gündelik olarak kullandığımızdan ötürü şu görüntü, göster kameracı. Şu görüntü böyle şöyle şu kısmı alalım. Evet, koltukların temizliği olsun, kondisyonlar olsun, bizim için gayet yeterli. Okeyiz. Döndür bana. Bu kısımdan da bu kadar. Evet, işin diğer bir partına geldik. Daha bugün bu arabayı cilalayacağız ve bir saattir sadece koltuklardaki kumu almaya çalışıyorum. Burada gördüğünüz üzere mucizevi karışım. Evet arkadaşlar, mucizevi karışım. Burada yumuşatıcı var.
Mintaksı alıyoruz.
Burada yumuşatıcı var ve birazcık da deterjan var. Sadece arabaya koku versin diye ve zemindeki pislikler birazcık havaya kalksın diye. Normalde vakumla bunların çekilmesi gerekli. Evet, bu kısma başlıyoruz. Bu kısmı temizledik. Islaklık hala mevcut ama zaten burada yaptığımız işlem aracın içine bir koku vermek, temiz kokusu vermek. Zaten başta da söylemiştim. Böyle paspaslarımızı yerleştiriyoruz. Paspaslarımız artık şeyin şeklini almış zaten. Şöyle biraz yana doğru çıkartıp şöyle şu kilimlerin altına itiştirerek de konuyu kapattık. Gayet güzel bir temizlik oldu.
Bayağı da bir diz baş mesafemiz var ve koltuğum neredeyse şu an en önde. Öyle. Bu kısımdan da bu kadar. Kafe kameramız olmadığı için ve kameracı da ellerini kirlettiği için bu süreçte ne yazık ki arabamızın dış durulama kısmını çekemedik.
Arabanın Ancak bize bir kafa kamerası alırsanız bu problem çözülmüş olur.
Evet, zaten fakir tak <laughs> ne oluyor? Araba şu şekilde göstereyim. Durulama kısmına geçtik. Temizliğini yapacağız. Kurulayacağız. Araba birazcık güneşte kavrulduktan sonra da çebesiyle temizliğini yapacağız. Şöyle göstereyim. Daha bu durulama kısmı. Umarım yaptığımız işleri beğenirsiniz. Bu noktada yüzey temizliğini yaptık deterjanla. Cam sil vurmamızın sebebi tabii ki de ne çevir? Fantazi değil. Ben bir şey oldu ya. Detailingçi olsak demek ki bu işi yapamadık için. Yüzeydeki kiri almak. Biliyorsunuz cam sil bayağı iyi bir çözücü. O noktada cam sille temizlik yapmak en faydalı. Yani bu tür eski araçlar için yüzeyde leke bırakmamak için. Çünkü arabanın boyası eskidiği için, kavlandığı için, birazcık eskidiği için araç felaket derecede fazla ne tutuyor? Kir tutuyor.
Toz tutuyor.
Toz tutuyor ve bu tozlar işliyor. Belli bir noktadan sonra başa çıkamıyorsun. Yani normal rutin bir temizlik iş görmemeye başlıyor. Onun için biz bu işlemi de finish olarak yapıyoruz. Bundan sonra ÇBS ile bir ÇBS Berko ile bir temizliğimiz var. Onun sonrasında da zaten aracın işlemlerini bitirmiş olacağız. Satılırsa satılır, satılmazsa süreriz. Güzel makine.
Ayrıca
Bu kısımdan da bu kadar.
dur bir ben bir şey ekleyeceğim. Arabanın yıkamalarını günlük olarak yapmazsanız böyle güneş yanıklarına sahip olursunuz. Bu da benden bir bilgi olsun.
Enes abiden detailing. Güneş yanığıyla ilgili bir şey değil. Bu aracın boyası zaten 30 yıllık araba yani. Şey yapmamak lazım da. Evet, arabanın gündelik olarak temizliğini yapmazsan üstündeki kurumuş kirler ki bence oradaki leke kuş pisliği. Kuş pisliği kurur. En nihayetinde böyle boktan bir yüzey elde etmiş olursun. Onun için ne yapıyoruz?
Arabayı düzenlice temizliyoruz.
Arabamızı temizliyoruz. Araba bizi taşısın. Biz arabayı değil. Bu yaptığımız rutin temizliğin sebebi cilalamak. Yani bu kadar üstüne durmanıza gerek yok. Bu dört teker, birazcık da vida. Bu kadar. Ben ona 1 2 3 demeyi öğretene kadar şey bitti. Gel yakınlaş. Şey kısmını bitirdik. Temizlik kısmını bitirdik. Birazdan da şey kısmına başlayacağız. Cila kısmına başlayacağız. Şimdi bu kadar yorulduk. Bir yarım saat sonra devam ederiz. Görüşürüz.
Evet, bu kısımda baba adam bize yardıma geldi çünkü yorulduk. Burada diyor Universal Pasta çok kaliteli bir ürün değil ama ÇBS'e bir ön hazırlık olsun diye önce bu temizliği yapıyoruz. Bu pasta, sonra da polish işlemi olacak. Süreç babamdan sorulur. Babam bütün arabalarını sıfır olsun olmasın cilalıyor. Bu arabada öyle bir şey yapmadık çünkü niye yapalım dedik ama arabanın boyası yıprandığı için mecburiyetten yapıyoruz. Evet, şu elimde gördüğünüzle de Enes yere düşürdü.
Çek.
Pasta yapılan yerleri temizliyoruz. Babam şu an tavanı yaptı. Sonra ben buna temizliğini yapacağım. Ve bu işlemi burada sonlandıracağız. Evet, totalde bir 5 saatin sonunda aracımızı tamamladık. Bize diyor bir pasta vermişler. Sonunda da Berko CBS Berko vermişler. Onun dışında yapacağımız bir şey kalmadı. Arabayı temizledik. Cilasını yaptık. Şurada ufak bir macun çatlağımız var. Kalın bir macun çatlağı değil. Burada ben temizlerken içine pasta girince gördüm. Arabamız şu şekilde. Yorulduk. Detailing uzun sürüyormuş. Neden bu kadar fazla para istediklerini anladım. Tabii bizim birazcık ekipmansız oluşumuzdan da kaynaklı bu kadar yorulduk. Bezlerle, bu elle falan yapılacak bir işlem değil bu tabii ki de. Ama elimizden geleni yaptık. Şimdi sizi arabanın görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Bitir.